Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2021'de oyuncu öneri videolarına devam ediyoruz. Evet, Wonderkid kalecilerde yani geleceğin en iyi 10 kalecisini sizler için derledim. Listemize geçeceğim ama öncesinde destek olmak için ve videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Listemizin 10. sırasında Berke Özer var. Fenerbahçe'den, Türkiye'den birçok kişi biliyor. Potansiyeli 78'lerde bir kaleci. Şöyle tekrar baktığım zaman 20 yaşında, 1.90 boyunda, sağ ayaklı Berke Özer. 2,5 milyon euroluk değeri var Türk oyuncunun. 78 potansiyele kadar çıkabiliyor. Çabuk bir kaleci, hava hakimiyeti iyi, konsantrasyonu yüksek ve güzel de gelişim gösteren bir kaleci Berke Özer. Özellikle düşük takımlarda transfer edip fazlasıyla verim alabileceğiniz bir oyuncu. Listemizin 9. sırasında Inter'den kiralık Real Oviedo'da forma giyen Brezilyalı kaleci Gabriel Brazao var. 5,5 milyona yakın bir değeri var kalecinin. 19 yaşında henüz, 1.91 boyunda, sağ ayaklı. Niteliklerine baktığımız zaman da potansiyelini göstermiyor ama gerçekten çok ciddi gelişim gösteren, yine düşük seviyeli takımlarda transfer edip verim alabileceğiniz güzel bir oyuncu. SM kredisi de oldukça düşük. Burada kiradan çağırın diyor ama şöyle yapalım. Kiradan çağıralım size potansiyelini de göstermek için. Bakın 94 potansiyeli var. Müthiş bir gelişim gösteriyor. Gabriel Brazao sizin için iyi bir tercih olabilir. Tabii ki küçük takımlarda sabredebilirsiniz ya da büyük takımlarda ne kadar şans verirsiniz bilmiyorum ama yedekten potansiyeline ulaşması zor. O yüzden yine küçük takımlar için SM, uygun bir SM kredisiyle alıp harika seviyelere getirebileceğiniz bir kaleci Gabriel Brazao. Evet, listemizin 8. sırasında Alessandro Plizzari var. Milan'ın kalecisi ama kiralık Regina'da forma giyiyor. 20 yaşında, 1.87 boyunda ve yine sağ ayaklı bir kaleci. 8,5 milyon euroluk değeri var ve 65 overall'de Alessandro Plizzari. Niteliklerine bakacağım ama önce şöyle yapalım. Kiralamadan geri çağıralım ki niteliklerini detaylı görebilelim. Evet, Plizzari gördüğünüz gibi yine bölge kontrolü vesaire güzel, birebirleri iyi durumda, pozisyon alması vesaire oldukça iyi, hava hakimiyeti var, saldırganlığı, konsantrasyon, zihinsel özellikleri çok iyi. Ağır bir kaleci ama Wonderkid'lerin içinde artık ağır, hızlı çok seçemiyoruz. Bunlardan da yine faydalanabiliriz, geliştirebiliriz. Yani şu hız 60'lara çıkabilecek bir hız. 96 potansiyele sahip bir oyuncu. Direkt orta seviyeli takımlarda da kullanabilirsiniz Alessandro Plizzari.
Listemizin 7. sırasında Monaco forması giyen Radoslaw Majecki var. Genç kalecimiz, Polonyalı kaleci. 20 yaşında, 1.92 boyunda ve sağ ayaklı. 5 milyon euroluk bir değeri var ve 64 overall'de Radoslaw Majecki 20 yaşında demiştik. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman yine potansiyeli güzel bir kaleci. 84'e kadar bir potansiyeli var. Bölge kontrolü vesaire yine dediğim gibi orta seviyeli takımlarda oynamaya hazır, müsait bir kaleci. Sizler de orta seviyeli takımlarda alıp onu değerlendirebilirsiniz. Radoslaw Majecki. Şöyle baktığımız zaman şut kesme özellikle birebirleri iyi durumda. Zihinsel olarak iyi olduğu zaman zaten kalecilerden verim alırsınız. Konsantrasyonu yine en iyi niteliklerinden bir tanesi. Listemizin 6. sırasında Leeds United forması giyen İngiltere'de Illan Meslier var. Fransız kaleci, 5 milyon euroluk değeri var. 20 yaşında, 1.96 boyunda ve solak bir kaleci Illan Meslier 64 overall'de. Niteliklerine baktığımız zaman yine 84 potansiyele kadar görünüyor. Yine tamamen orta seviyede, şut kesmesi güzel, iyi pozisyon alıyor. Konsantrasyonu yine güzel bir kaleci ve ileride yine çok verim alabileceğiniz, orta seviyeli takımlarda direkt oynayabilecek bir kaleci Illan Meslier bizim de listemizin 6. sırasında. Evet, listemizin 5. sırasında Diogo Costa var. Portekizli kaleci, Porto forması giyiyor. 3,5 milyon euroluk değeri var. 20 yaşında, 1.87 boyunda ve sağ ayaklı. Yine potansiyeli 82 olan bir kaleci. Potansiyel verim oranı güzel. Gelişime sabredersiniz eğer performans olarak iyi durumda arkadaşlar. Güzel bir performans gösteriyor Diogo Costa. Ve gelişimi de biraz seri olabiliyor tabii ki sizin antrenmanlarınıza vesaire bağlı olarak. Diogo Costa ileride büyük takımlarında kalesini koruyacak bir potansiyele sahip gördüğünüz gibi sizler de onu değerlendirebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz orta seviyeli takımlar için yavaş yavaş büyük takımlarda da çok rahat kullanabileceğiniz oyunculara geçelim isterseniz. Listemizin 4. sırasında Kjell Scherpen var. Kjell Scherpen Ajax forması giyiyor. 5,5 milyon euroluk bir değeri var ve 64 overall'de 20 yaşında. Her iki ayağını kullanıyor. Dikkatli dinleyin. 2 metre 4 santim boyunda. Boyu çok uzun bir kaleci. Müthiş. Boyuna rağmen de şöyle niteliklerine geçtiği zaman çok çabuk bir kaleci. Hava hakimiyeti çok iyi. Konsantrasyonu üst düzey. Pozisyon alması da iyi. Büyük takımlarda da direkt kullanabileceğiniz bir kaleci Kjell Scherpen 82 overall'e kadar çıkabiliyor. Gerçekten çok güzel bir kaleci. Oyunda alabileceğiniz en iyi kalecilerden bir tanesi. Genç, geleceğe yatırım olarak Kjell Scherpen.
Listemizin 3. sırasında size sürekli önerdiğim Belçikalı kaleci, Benfica'nın genç kalecisi Mile Svilar var. 8,5 milyon euroluk bir değeri var ve 61 overall'de Svilar 20 yaşında, 1.89 boyunda, sağ ayaklı kaleci, oldukça maliyeti vesaire de uygun. Niteliklerine geçtiğimiz zaman da bakın 96 potansiyele kadar yükselebiliyor ki ilk aldığımda ben ilk oyunda güncellemeden önce 99 potansiyele de çıktı. Ya bu kaleciler oynattığınız zaman potansiyeli de yükselebiliyor. Hani bütün oyuncular için geçerli. Şu potansiyel oynamaya ve antrenmana bağlı olarak erken gelişim gösterirse yükselebiliyor. Svilar hızlı bir kaleci. Yine hava hakimiyeti olan, birebirlerde etkili bir kaleci. Doğru pozisyon alıyor ve konsantrasyonu güzel. İyi gelişim gösteriyor ve gerçekten hani büyük takımların kalesinde de cesaret edip oynatabileceğiniz bir kaleci. Benfica'dan kolaylıkla transferde edebilirsiniz Mile Svilar'ı. Evet, listemizin ikinci sırasında Fiorentina'nın Nantes'te kiralık forma giyen kalecisi Alban Lafont var. 22,5 milyon euroluk bir değeri var Alban Lafont'un. 21 yaşında, 1.93 boyunda ve sağ ayaklı Lafont. 77 overall'de gelişmiş durumda Alban Lafont. Niteliklerine baktığımız zaman da şöyle kiradan bir çağıralım. Ondan sonra detaylı inceleyelim. Evet, 96 potansiyele kadar çıkabiliyor. Zaten şut kesme, birebirler, pozisyon alma oldukça güzel durumda. Yine bölge kontrolü iyi, konsantrasyonu güzel bir kaleci. Biraz ağır ama performans olarak sıkıntı çekmeyeceğiniz yine güzel performans alabileceğiniz kalecilerden bir tanesi Alban Lafont. Hatta yani Wonderkid olarak da listemizde ikinci sırada en iyi ikinci kaleci diyebiliriz onun için. Zirvede yine her zaman olduğu gibi Gianluca Donnarumma var. Milan'ın genç, yaşlanamayan kalecisi. 17 yaşından beri A takım kalesini koruduğu için yaklaşık 4 senedir oyunlardaki en iyi Wonderkid kaleci diyebiliriz. Gianluigi Donnarumma henüz 21 yaşını aşmadığı için seneye artık onu inşallah göremeyeceğiz Wonderkid'lerde. Evet, 1.96 boyunda sağ ayaklı Gianluigi Donnarumma 49,5 milyon euroluk bir değeri var. Potansiyeli zaten 99 ama diğer niteliklere her şeyi hazır. Şut kesme, birebir pozisyon alma, bölge kontrolü müthiş, konsantrasyonu çok iyi durumda. Harika bir kaleci. Tek eksiği hız ama onu kapatıyor zaten Gianluigi Donnarumma.
Wonderkid diyoruz ama gerçekten oyunun en iyi kalecilerinden zaten başlangıçta bir tanesi ve sonunda da en iyisi oluyor. Çok rahat bir şekilde transfer edebilirsiniz büyük takımlara ama tabii ki Süper Lig seviyesine vesaire almanız biraz zor. Orta seviyeli takımlara bile almakta zorlanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi Gianluigi Donnarumma oyunun en iyi kalecisi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu ve bu tür videolar gelmeye devam edecek. Bütün mevkiler için ayrı ayrı yapacağız. Onun dışında kariyer videolarımız, taktik videolarımız da devam ediyor. Sizler de bunları kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.